Arkadaşlar, yeni Terra Luna Classic ilk önce KuCoin'de listelenmeye başlandı. Şu anda %80'lik bir yükselişi var. Sizler de referans indirimli KuCoin'e kayıt olup Terra Luna alım satım yapabilmeniz için açıklama kısmındaki kayıt linkinden indirimli kodla, yani linkle kayıt olabilirsiniz. Şu anda da gündem Luna. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda KuCoin denilen borsada yaklaşık bir saat önce açılmış ve şu anda %78'lik bir yükselişi var. Terra Classic, yani yeni Luna Coin. Kısaltması da LUNC diye yazılıyor. Gördüğünüz üzere şu anda yaklaşık 000 18.000 bandından işlem görmekte. Yine boost olarak açılmış durumda. Şu anda yayınlandığından beri itibaren 8'de açılmıştı. Yaklaşık %80'lik bir yükselişi var yeni Terra Luna Classic'in. Haberiniz olsun. Twitter'da da gündem bu. KuCoin gündemde şu an. Bakın bir saat önce açıldı. Gördüğünüz üzere. Şunu söylemek istiyorum. Benim düşüncem bu olaydan sonra Luna projesine bakın Binance'da zaten kalktı. Sizler de biliyorsunuz. Yarın LUNC tabi tam olarak şey de belli değil. KuCoin bir saat önce listelemeye başladı. Binance da listeleyebilir. Bunun haberine tabii ki bakarız. Şimdi tekrardan bir gelip bakalım Terra Luna'ya. Şurada keşfetmekten. Evet, şöyle iniyorum aşağıya doğru. En son atılan tweetlere bakalım. Şu anda sadece sanırım KuCoin'de listelendi. Ama diğer borsalarda destekliyor. Tabii ki güvenip güvenmemek, alım yapıp yapmamak sizlere kalmış. Ama benim kendi şahsi düşüncem yatırım yapmamak taraftarıyım. Ben kendim yatırım yapmayı düşünmüyorum. Terra Classic Luna 2.0'a yatırım yapmayı düşünmüyorum dostlar. Ama dediğimiz gibi şu anda listelenmiş durumda. Bakalım şuradan hemen diğer borsalarda, evet burada yok şu anda. Bir Binance'ın şeyine de bakalım. Şu anda listelenmiş değil ama KuCoin'de gördüğünüz üzere Terra Classic yayınlanmış durumda. Şu anda çok büyük bir FOMO etkisi oluştuğunu düşünüyorum piyasada. Herkes işte yükselecek gibisinden girecektir. Tabii ki belli de olmaz. Bu proje tutabilir. Ama benim düşüncem bir kere CEO yatırımcıların yüzünü Utandırdı. Bu yüzden ikinci defa güvenilir mi? Ben güvenmem şahsen. İlk defada da yatırım yapmamıştım Luna'ya. Ama şimdi de yapmayı düşünmüyorum. Tabii ki yatırım yapacaklara da hayırlı işler dilerim. Şu anlık durum bu şekilde. KuCoin zaten gördüğünüz üzere trend 1'de girmiş durumda. Listelenme yapılmıştır. Şu anda %80'lik de bir yükselişi var Luna'nın, haberiniz olsun dostlarım. Ekstra olarak tekrardan bir şuradan geleceğim, bakacağım tweetlere. İşte yarın piyasaya sürülecek diğer borsalarda listeler diye düşünüyorum. CEO'nun da Twitter'ı burada. Evet, Bitfinex'te airdrop'u destekleyeceğini duyurmuş. Bybit'te çoğu şeyler, KuCoin'de, Gate.io'da bu tür borsalar desteklerini sunmuşlar. Dediğim gibi dostlar, şu anda durum bundan ibaret. %81'lik bir yükselişi var KuCoin'in.